Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda size oyun içindeki replikleri veya ne bileyim yeteneklerin sesleri, anlatıcı replikleri, bunları nasıl bulup çıkartabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken açıklama kısmında yazdığım linki kopyalayıp tarayıcınıza yapıştırmak. Yani bu program zaten basit bir program, kurmaya bile gerek yok. İndirdikten sonra büyük ihtimal tam böyle bir hata verebilir. Bunu es geçin, yani önemli bir şey değil. Yani verdiği uyarı da çok sık indirildiği için dikkat etmeniz, yani dikkat edin diyor. Programı indirdikten sonra Ravioli veya artık hangi isimde kullanmak istiyorsanız bir tane dosya açın ve içindekileri o dosyaya aktarın. Yani programımız şu an kullanmaya hazır zaten. Buradan seçmemiz gereken Re-Explorer. Aslında Re-Extractor'ı da kullanabilirsin ama bu LoL için pek geçerli değil. Çünkü burada komple bütün dosyayı çıkartmak istiyorsanız yani bu programı kullanmanız lazım ama LoL'ünki tek bir dosya olmadığı için yani biraz daha anlatacağım zaten. Programı açtıktan sonra böyle bir ekran çıkacak önünüze. Şimdi yapmanız gereken LoL'ün kayıtlı olduğu dosyayı açmak. Şimdi arkadaşlar buradan mesela kim diyelim? Kayn'in repliklerini bulmak istiyorum. Kayn yazıyorsunuz. Oyunu şimdiye kadar hangi dilde oynadıysanız onun replikleri çıkıyor. Yani mesela ben bir ara Japonca oynadığım için hala Japonca replikleri de duruyor. Türkçe replikler, bu da İngilizce replikler. Diyelim ki biz Türkçe istiyoruz. Sadece tek yapmanız gereken tutup sürükleyip programa koymak. Böyle bir bildirim aldığınızda her zaman değil. Şimdi burada replikler çıkıyor önümüze zaten.
Gölgeler korku kadar keskin. Seni seçtim. Seni bırakırsam ölürsün.
Sen de kaybedersin.
Mesela diyelim bu repliği çıkartmak istiyorum veya ya başka bir programda veya ne bileyim telefonla bir bildirim sesi yapmak istiyorum. Şimdi yapmanız gereken sağ tıklayıp extract demek. Buradan bir tane dosya açın. Mesela ben programı yüklediğim dosyaya çıkartmak istiyorum diyelim. Convert Sounds'u seçeceksiniz ama burada istediğiniz formatı seçebilirsiniz. Yani bu sadece aslında biraz daha editörleri ilgilendiren bir şey. Veya bazı telefonlar bazı formatları da kabul ediyor. Onu bilmiyorum da pek bilgili olduğum bir konu değil. Yani aslında çok da önemli bir ayar değil. Sadece bazı edit programları bazı formatları kabul etmiyor, onu biliyorum. Ben Wave olarak indireceğim. Zaten saliselik iş. Mesela bittikten sonra açıyorum indirdiğim yeri.
Seni bırakırsam ölürsün.
Sen de kaybedersin.
Yani buradan yüksek, yüksek kaliteli bir ses biçiminde dinleyebilirsiniz.
Seni bırakırsam.
Gelelim şimdi işin en güzel kısmına. Mesela diyelim şey istiyorum. Ne diyelim? Anlatıcı replikleri. O zaman yapmanız gereken map yazmak. Yani LoL'ün kayıtlı olduğu dosyada. Şimdi burada önümüze bir dünya seçenek çıkıyor. Burada seçmemiz gereken tabii ki TR replikleri. Ha, Japonca dinlemek istiyorsanız o da burada bir, ha, şurada. Yani onları da seçebilirsiniz. Şimdi sırayla bakalım neler var. TR.
Yani programda yeni bir şey açmanıza gerek yok. Sadece yeni bir dosyayı sürüklemeniz yeterli zaten. Eğer o sürüklediğiniz dosyada fazla ses dosyası olursa yani biraz daha uzun sürebilir normalde.
İonya Arenası'na hoş geldin.
Yani Ionia Arenası dediğine <laughs> göre bayağı bir eski replik.
Noxus Arenası'na hoş.
Bunu yapamazsın. Ashe'in üzerinde bir dokuma zırh ve bir zincir yelek var.
Bu alıştırma modunda, yani oyuna ilk başlayanlarda.
Aferin!
Yani ilk başladığımız zamanlardaki replikler.
League of Legends eğitimine hoş geldin.
Yani şu an aslında hala öyle mi bilmiyorum çünkü ben sezon 3'te başladım en son.
Başardın!
O zaman duymuştum.
Aferin! Mükemmel!
Bakalım başka nelerimiz var.
İnhibitörün havaya uçtu.
Normal anlatıcı sesi.
Minyonlara öldürücü darbeyi vurarak fazladan altın kazanabilirsin.
Evet.
Kulen saldırı altında.
Benim gözümde en değerli sensin.
Yani bu replikleri kullanmanızı tavsiye <laughs> etmiyorum.
Bozgun. İnhibitörün dersine... Bekle beni şekerim. Dünya duysun bu sesi.
Son geldi.
Bazı dosyalarda böyle random replikler de oluyor. Mesela banlanma replikleri, seçim replikleri.
Sıra sende gölge.
İkincisini deneyelim.
Mor takım Poro kralını çağırdı.
Hey gidi Poro.
Seriye bağ. Yampiri yengecini koru ve rakip yengece saldır. Rakip neredeyse kazanıyordu.
O oyun botlarının replikleri.
Elimde kalır diye korkuyorum. Öf.
Bazı şampiyon takım arkadaşlarına oyun içi mesaj yazabilirsin.
Evet. Yani ama siz yazmayın. Siz yine de mute'leyin herkesi. Susturun.
Katliam.
Bu Kane'in anlatıcı replikleri.
Son nefesini ver. 5'te 5. Ezip geçiyor. Son nefesini verdin.
Şimdi kardeşinin uzay korsanı olması gerekecek.
Oh, yine mi aynı hikaye?
Ha diyelim mesela şampiyonların yeteneklerinin seslerini bulmak istiyorsunuz veya kullanmak istiyorsunuz. O zaman şampiyonun ismini yazıyorsunuz. Aphelios diyelim. Buradan yani ilk çıkan aslında yani sağında solunda T, R, E, N veya başka bir şey yazmayanı seçiyorsun sadece what.client. Yani adamlar o kadar detaylı yapmışlar ki aslında her yani küçük oyunda duyduğunuz küçük bir sesi bile kullanabilirsiniz. Dediğim gibi eğer fazla ses dosyası varsa bir şeyin içinde, yani bu dosyalardan birinin içinde, o yüzden biraz daha uzun sürebilir. Biraz sabırlı olun. Aphelios oynamadığım için bana pek tanıdık gelmiyor sesler. Bunu biliyorum. <laughs> Silah değiştirme sesi. Bu animasyon sesi herhalde. Yani yemek yeme. Anlamadığınız bir nokta olursa zaten yorumlara yazın. Görürsem cevaplarım ki genelde zaten bütün o yorumları okuyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.